Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize kocaman günaydın canlarım.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar sobamızı değiştiriyoruz bu arada.
Kalktık.
Kalktık. Şöyle yanlış bu.
Hatta hatta daha yatağımızdan çıktık.
Perde tamir edip.
Yatak düzlenecek duruyor. Ben düzledim yatak.
Oo, kar yağmış dışarıda arkadaşlar.
Ay ne güzel. Arkadaşlar gerçekten maşallah diyelim.
Bereket bereket.
Ah tamam kızdı.
Kendine mi bağlı?
He.
Ya bu. Canım sen buradan aşağı inersen seni ben alayım.
Orayı süpürgemiz nerede? Süpüreyim mi?
Hı?
Akşam oraya koyduydum kovanın birinde arkadaşlar. Sabah rutinimiz bu işte arkadaşlar. Görüyorsunuz. Odun kömür var mı orada?
Odun kömür mü? Bilmiyorum, bakacağız, bakacağız.
Anam epey de kar yağmış lan.
İyi kar yağıyor. Kar yağmış da yok.
Vallahi her taraf arkadaşlar gene kurban olduğum. Şöyle göstereyim baya baya bir. Hemen şu fırçayı bir alayım arkadaşlar da şurayı da. Bu arada kayıp düşmeden ayağımızın altını hemen şöyle dona mona çekmeden. Ama yumuşak hava. Dedim ya kar yağarsa yumuşar değil. Arkadaşlar her gün sabah bizim rutinimiz bu. Böyle karlı havada, güzel bir havada görüyorsunuz mis gibi tertemiz. Biraz zor oluyor ama odun kömür biliyorsunuz bir türlü. Biraz daha iyice şey yapmadan şu odunlardan atak baylı. Biraz şey yapmadan şu odunlardan atak barecik.
Atarız.
Ha, olmaz mı? İyice ıslanmadan. Üstüne çul yok muydu? Çul örte vereydik ya şuraya.
Ha bu kömürümüz kalmamış. Yarın kömür alalım.
Anam her şey biten bitene diyorsun ha.
He.
Arkadaşlar günlük bir torba kömür yağı yok şu an. Vallahi hava soğudu. Ev, ev ısıdaştağına bayağı bir yaktık. Şey neredeydi? Arabanın altına serdiğimiz beyaz çadırı ne ettin?
Evet, çadırı attım.
Attın mı?
Ne dediler Hatice?
Şu odunun üstüne büllerdik herif hiç bilmesek.
Ne?
Hiç bilmesek odun ıslanmasın diye üstüne büllerdik, kömüre büllerdik. Bazen yanlış yapıyorsun herif, kızma da bana.
Ya niye atayım, duruyor duruyor.
He.
Gelebilir miyim? Neyse şurada dursun. Kaymadan düşmeden arkadaşlar aklım gidiyor vallahi. Yine de kayacağım deyin. Adımlarımı atıyorum ama ama sulu bir kar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Baya baya bir şuna su böyle. Buraya düşenler su. Odunun gene mi kalmadı? Odun gene mi yok? Odun gene mi yok diyorum.
Ne var oğlum?
Yarılmış odun herif, onu demedim. Hemen arkadaşlar böyle ıslandığı zaman biraz yanması zor oluyor. Bir de elimizde ayıp da bu bir odunu kırıp da atamadık yine. Odunu dolduramadık arkadaşlar yarıp da bir. İnşallah dışına çıkmaz. Biraz ince odun.
Şurası da. İçeriden alalım gel bir şey.
Hele odunu alıp da gelsene. Komilleri tavuruya götürüyorsun.
Geçiyorum ne var ya.
Keseri de şuraya atayım da gene de. Bir de şeye bakalım. Şeyin kotuna bakak. Işığı.
Aha bunu yıkamamıştık daha biz fırçaları.
He, duruyor vallahi, hep duruyor. Oo, patır patır ne güzel yağıyor.
Lapa lapa.
Lapa lapa lapa. Kurban olurum sana. Hey Allah'ım, her taraf bembeyaz kar. Sis gibi. Koca kutu oturtmuşum.
Oturtayım.
Odunumuz burada az bir şey var arkadaşlar ama.
Yeter yeter.
He.
Giderken arkadaşlar şöyle kırdıydık, ne olur ne olmaz dedik.
Ufaklarından koy. Biraz yanması zor oluyor.
Öyle edeceğim. Ben de öyle edeceğim zaten.
Ali bazen açtım deyin.
Şöyle lambaları.
Kamerayı bir baksana açık mı örtük mü bazen.
Sayı sayıyorsa açıktır.
He tamam o zaman. Kımıldıyor yani.
Evet tamam. Arkadaşlar güzelce odunlarımızı böyle diziyoruz.
Bazen zor tutuşlanıyor o yüzden değil mi?
Evet.
Bir sabaha bir akşama yatarken bir daha koyuyoruz. Ufaklardan koy. Şuraya bir iki daha odun getirmek gerekiyor. Şu şeye bir bakayım. Işığa bakacağım. Bir geçeyim ne kadar üreteyim.
İyi. E, Ali.
Hı.
Şurası elli de. elli de iki yüz otuzda iki yüz otuz sekiz. Bir de yetmiş sekiz demek ne demek?
yetmiş sekiz güçlük ediyor. elli üretiyor.
yetmiş yedi.
Ama düşük oldu.
iki yüz otuz sekiz he. Neyse.
yüz otuz sekiz düşük.
Çoğaltabilir belki. Baksana.
Evet, düşürmüş bayağı.
Aynen.
Neyse, birazdan üstünü açarız onu.
Olabilir. He, fark etmez. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Bir iki daha koymuş.
Kapıyı da çekelim.
Burada ıslanmasın. Arkadaşlar, bura bizim ne ya? Ha, küfümüş. Islaklıkta.
Olsa ne olacak sende?
Islaklıktan dolayı küf oluyor Hatice.
Vallahi buranın camını açmadık. Burada biraz dediğin gibi şey yapabilir.
Yok yok, odun yaşı da ondan. Ondan dolayı. Hadi kapıyı çek gel.
Her sabah böyle bir şeyimiz var. Biraz daha şuraya. Odun, kömür Ali. Senin gibi ben ah diyelim ara ara anca. Islanmış bayağı. Ya biz buraya bir şey yapamadık. Arkadaşlar üstüne şunu koyacağız ama bir türlü biraz işimiz böyle zor. Tüpü getireyim mi tüpü de? Tüpü de getireyim mi diyor. Heh. Tut, çakmağı da vereyim, tut. Tut canım.
Arkadaşlar bu tüp olmasa
İşimiz harap.
içeriler pis olur. Yani böyle.
İçeri dediğin yanmaz odun şey şeyle anca oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Şuraya aldım. Şuraya bir şey getirek de yapalım da hiç olmaz.
Bugün burayı düzenleyelim.
Onu düzenlemeyi demiyorum.
Bak gelişe bak, gelişe aşağıda birisi. Bak bak bak.
Ayak bak.
Arkadaşlar bizim şunun gelişe bak, gelişe bak, gelişe.
<laughs>
Bugün yoktu.
Bak bak bak. Yok muydu?
Yoktu.
Sarı dur bakalım. Sarıya ne yapacak? Heh.
Tamam tamam geliyorum tamam.
Arkadaşlar kendimizden önce bir bunları.
Hmm. <laughs>
Durun vereceğim hepinize.
Hatice ben vereyim dur sen onları.
Ben de vereceğim, ben de vereceğim. Dur.
Onu ta ileri at, besmele çek. Ha hemen at hemen.
Ha, ağzına nasıl ki tek getirdim ha.
Hızlı at hızlı hızlı.
Ha, onun da ağzına.
Oho ağzına dek gittin de şuna yedirmez o.
Dur, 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 dur. Şimdi o yiye koysun ki.
Ellemiyor kalan ağzını.
Yoktur. Yiye koysun dur.
Ağzından alır ağzından.
Ağzından alıyordu. Dur bir dakika. O da yesin ki. Hı. <laughs> Nasıl da tek getirdim ha bu sefer. Elleme sakın. Bak. Ha sen de yedin o da yedi uyumaz.
Bakışa bak.
Tamam mı?
Şair.
Hayır.
Hayır.
Biz olmasak çılgını çıkaracak vallahi.
Ay şöyle. <laughs> Arkadaşlar.
Ha. Hadi gidelim üşüdü ayaklar.
Hadi gidelim. Arkadaşlar yetmiyor ama yine de iyiler maşallah.
Yine de bazen biber yok, bazen yarımşar yok. Hani burada da bazen ineme yok. Görüyorsun daha da.
Hadi. Arkadaşlar kar yağıyor böyle görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar bu sobanın yerini hiçbir şey tutmuyor inanın.
Biraz aziyetimiz oluyor ama
Ankara'ya gittiğimizde arkadaşlar bayağı bir soğuktu geldiğimizde. İçeriler soğumuştu.
içeriye kıraçtana aklına kıraç.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi yavaştan kapıları da açık bırakıyoruz. İyice içeriler ısındı.
Kapıyı açık dediğin şöyle bir ecik iş gibi geldi. Hava alsın dedim. Yani.
Aynen. Yani o kadar soğuk değil.
Örnecik kar dedim ya sana.
İçeriler kırılmış.
Ortalığı kırmış ayağına şu telliyi elli kere çocuk gibi dedim ya giyiver. Çocuğum benim küçük çocuğum arkadaşlar bu.
Üşüsem giyerim zaten.
Ondan sonra da karnım ağrıyor dersin. Kar dersin.
Öyle bir şey dedim mi şimdiye kadar?
O değil ki. Diyorsun ya karnım ağrıyor kar dedin geçen.
Çok fenasın, yemin ediyorum çok fenasın.
Allah Allah. Hatice neden karnım ağrıyor dedin? Niye? Şey yapıyor şimdi. Bir tane keşke kuşburnu getirseydik. Kuşburnu niye getirmedik, akıl etmedik biz aşağıdakine.
Neyse, bugünlük kuşburnu yemeği ver satışa.
Öyle mi yapalım? Öyle diyorsak.
Arkadaşlar bu arada bütün güzel yorumlarınız için herkese ayrı ayrı teşekkür ederiz arkadaşlar.
Hepinizden Allah razı olsun.
Sağ olun, var olun.
İyi ki varsınız, iyi ki yanımızdasınız canlar.
Arkadaşlar köy yaşamı güzel, güzel olduğu kadar da zorlukları var. Ee, sabah bir kalktığında böyle kar yağması güzel bir duygu.
Güzel yanı da
Ama tabii odunudur, şudur, kömürüdür diyenin hesap.
Ali, şunu bile önümüze almanca yiyebiliyoruz mu? Çiğnemeyince ekmek var ama yok. Kolaylığı kadar da zorluğu olacak ki.
Zorluğu var.
Kolay olmayınca da olmaz, zor olmayınca da olmaz. İlla ki hepsini yaşayacağız ve göreceğiz Allah. Öyle olmaz. Kusura bakma.
Arkadaşlar bu sene kışın Hatice Hanım'la bu köyde ben kalıyorum. Başka kimse yok.
E bir de gubidik.
He.
Başka yani gündüzleri gelen oluyor, giden oluyor ama hani inşaatta falan.
Gelip gidenimiz oluyor arkadaşlar. İnşaatta olsun, misafirimiz olsun.
Misafir maşallah misafirimiz kalmıyor. Bugün inşaata gelen olmadı mı?
Bugün gelen olmadı. Kar yağıyor. Birazdan belki gelen olur.
Var. Belki havadan sudan. Bizi Ali ile ikimizi arkadaşlar temiz, doğal şeydeyiz derler ya. Havada suda gerçekten güzel, temiz dediğim gibi ama organik bazı şeylerimiz kendimizin oluverse şimdi karda pıtıl pıtıl iki şimdi gideydim ya iki yumurtayı tavukların altından sıcakça alıp gelseydim yok.
Zaman zaman biraz.
Olacak, o da olacak inşallah.
O da olacak.
Tavuksuz olmaz arkadaşlar. Burada köyde yaşıyorsak tavuğun da olacak, her şeyin olacak.
Her şeyimiz, keçimiz de olacak değil mi?
Olsun. Tamam, ona da varım hadi.
Bir tane kedimiz,
Varım.
bir tane de köpeğimiz olsun. Şöyle kulübesi.
Ya köpek
Bugün arkadaşlar niyetim de kulübe yapmaktı. Yine de onlara şöyle bir barınak yapayım iki tane. Arkadaşlar ikisi kavga yapıyor.
Ali keşke diyorum ya girseler ikisi yatsa aslında iki üç oluyor arkadaşlar. Üçü dört oluyor. Burada e, şey koyu olunca köpek
Siyah kayboldu arkadaşlar. Siyah köpeğimiz
köpeği iyi dövdülerdi biliyor musun o gün?
boğuyorlar arkadaşlar.
Bayağı bayağı bir.
İkisi birlikte. Demek ki o da ya bir tarafa gitti.
Arkadaşlar elimde yıkıyorum bulaşığı, makine olmayınca bir şey alayım dedim.
Makineyi arkadaşlar biraz elektriği tam sıkıntıya sokmamak için böyle idareli kullanıyoruz.
Alamadım buraya. Çamaşırı yok da çamaşırı
Yok karlı havalarda, bulutlu havalarda.
kullanamıyoruz. Onun için bulaşık makinesi idare ederim. Bulaşık önemli değil. Bulaşık da. İşin başı ben ne dedim? Çamaşırımızı yeter ki yıkasın ki kirli kalmayak. En azından elimizde şey yok. Çamaşırı hak edemem arkadaş. <laughs> Yani akşam bile hemen şöyle e, soğuk görünce kolumu bile tutarken biraz hemen zorlanıverdim arkadaşlar. Soğuk olunca evden çıkmasan hiçbir şey yok. Gayet iyi, ıslah, güzel, tertemiz. Havamız da yok, suyumuz da.
Arkadaşlar yumurtalı cılbır yapacağım. Cılbırı birazdan yaparken göstereceğim. Burada sarımsaklı yoğurdum var. Salça böyle güzelce pişireceğim. Üstüne de tereyağıyla pişirip üstüne de yoğurdumu dökeceğim. Cılbır olacak arkadaşlar. Sarımsaklı yumurta mı diyelim, cılbır mı diyelim? Ne diyelim? Ali sen de.
Arkadaşlar Hatice Hanım'a sarımsaklı yoğurt olsun da ne olursa olsun.
He, vallahi.
Hep kendine göre yapıyor.
İyi, sana ne yapayım herif? Dedi, yiyorsun ama öyle diyorsun ama gene de yiyeyim.
Bana
Arkadaşlar başta yemem der ama söyleme sahip.
sucuklu yumurta pişir.
Ben gayrı oyuna kararlar. Yarın da onu yapak. Yok. Vallahi bilmiyorum kasada ne mi? Unuttuk, ne ördük? Bulamadım, yok. Aldığımız sucuk dışarılar aradım bulamadım. Çıkarsa çıkar.
Arkadaşlar Hatice Hanım sucuk pişirmemek için galiba
Arada bak, yalan mıyım? Vallahi yok. Yalan konuşmayayım ya herif. Niye öyle diyorsun? Da kalbimize basa bak koyuyorsun ki ne?
zaten gönülsüz gönülsüz pişirmem dedin.
Aradım. Pişirmem dedim de demek ki kalp kalbe karşıymış, ben ne öreyim, yok bulamadım. Acaba aldık bile yok şey deyince orada mı koyduk bilmiyorum ki ne. Kasada mı koyduk?
O zaman kıymalı yap canım, ne fark eder?
Tamam tamam yapayım. Tamam.
Hah, kıymalı yap.
Yapayım. Yani belki bir yere soktum desem bilmiyorum Ali. Soktum mu? Arkadaşlar bazen gerçekten benim unutkanlık var, yok desem yalan. Ama aradım şeylerin içine baktım, tırpını mırpını içine baktım, yok elmanın neyi. Hani neyse yapacak bir şey yok. Emir demiri keser. Aa bak vallahi yok. Yok herif. Baktım çekmecelere baktım. Peynir burada.
Yok yok, arayıp dökme, kıymalı yap bari dedim.
Yok.
Şu poşetteki ne?
Biz şimdi biz şimdi sucuğu orada unuttuk da mı geldik?
Olabilir ya.
Aldığımız sucuğu kasada koyduk. He, parayı da ödedik.
Ee,
Biz ne kadar akıllıyık ya vallahi billahi. Bizim aklımız aklımız kalmamış arkadaşlar inan. Ne Ali'de akıl kalmış ne bende akıl kalmış. Ha, bazen Ali'ye diyorum şey yapınca bak, ha, ne aldık ne ettik diyorum. Bazen bana bir fırça çekiyor, ters veriyor. Ondan sonra da bir daha böyle kalıyor kah işte he. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse senin bir kıymalıyı pişireyim de tamam mı?
tamam.
Seninkini pişireyim, ne yapacaktım? Kaşık alacağım. Arkadaşlar Bazen bilmiyorum kafamı dolu diyelim. Unutkanlık mı var, ne var? Olabilir insanlık hali. Değil mi Ali?
Olur ya.
Demek ki ne olmuş olacak? Olacağının öleceğin çaresi var mı? Başka gün biz ne aldık? Bir şeylerin içine koyduk desem.
Bilmiyorum. Poşeti belki bir yerde de unutmuş olabilir. Neyse.
Olsun. Ne yapayım herif? Yani. Şeyler çıktı. Aldım baktım salatalık varmış poşette. Bu şey neyin aldıydım ya. Getiremedim. Aha, ben de bazen böyle adını bir getiremiyorum. Düşün düşün sonra bul. Yani bismillahirrahmanirrahim. Yeter mi ki yumurta?
Yeter yeter.
Arkadaşlar pişmiş olunca hemen. Oldu mu şimdi herif lazım?
Oldu oldu.
Biber ister misin üstüne?
Ben atarım.
Sevmiyor musun? Tamam, sevmiyorsan koymayı verim ya. Bunun kapağını örteyim güzelce, ne bileyim eline hemen. Kendiminkini halledeyim arkadaşlar. Bu Ali'nin.
Tereyağı da mis gibi koktu arkadaşlar.
Fazla da pişirmeyelim o zaman. Olur mu?
Pişir pişir pişir.
Pişsin.
Evet.
Benim de burada salça var.
İyi bak.
Salça da güzel. Benimki daha güzel olacak. Gör bak sen şimdi. Mis gibi.
İyi. Bakalım Hatice Hanım'ın cıbırını da merak etmiyor diyelim arkadaşlar.
Bu Ali'nin. Hadi canım cılbırını şimdi. Merak etmiyor değilsin değil mi?
Hmm.
Tereyağımız nerede? Dur. Ecik gene şöyle bir tereyağsız olmaz arkadaşlar. Heh, biraz tereyağı. Tereyağı güzelmiş.
Cızır cızır değil mi?
Hmm. Arkadaşlar tereyağı, zeytinyağı gerçekten bunlar faydalı. Bazen kullanmasak iyi ama paket yağ mecbur kalınca kullanıveriyor. Kullanmasak çok güzel olur da. Olsun gerçek biraz arkadaşlar. Yumurta. Yağ yanmadan iyice. Hı.
Yumurtaları güzelce koydum. Burada da dün arkadaşlar misafire yapmıştım. Onu da gene boşa vermeyin. O kapıya girdi gibi. Şimdi bunun üstüne de güzelce yumurta. Bunun üstüne de yoğurdumuzu döktüm. Böyle
Ya bir cılbır ha. Benim bildiğim cılbır böyle değil ama.
burada bir salçalı diyelim. Neyse. Geçen işte anam böyle istemiş salçalı yumurta yiyecek.
<laughs> Hanımından duydun, sen de yaptın yani, öyle mi?
<laughs> Yo, anamdan duymadım anam.
Vallahi arkadaşlar hemen taklitçi bu.
Taklitçi mi?
He.
İyi öyle olsun bari ha. Öyle diyorsun.
Evet arkadaşlar, bu benimki Hatice şeydi, kıymalı. Hatice Hanım'ınki de böyle salçalı. Hatice Hanım bir de üstüne dedi yoğurt koyacağımış.
Sarımsaklı yoğurt.
Bize afiyet olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça.